Örnek vereyim. Ee, Ulusal Sağlık Enstitüsü seksen altı bin bireyi on yedi ülkede araştırmaya başlıyor. Kadınlar ve erkekler. Kronik ağrı araştırmasının içerisinde romatoid artrit, eklemlerdeki iltihaplanma, fibromiyalji, dokularınızda o anlamsız ağrılarınız ve sırt ağrıları. Bunların yüzde doksanı sadece kadınlarda çıkıyor.
Evet.
Ve kadınlarda bu kadar çok kalıtımsal problem olduğunda eğitmenler olarak bizler, yani benim tarafımda olanlar, bir kadının ortalama hangi ağrılarla size gelebileceğini bilmeye başlıyorsunuz. İstatistiki verilerine bakıyorsunuz. Şimdi kadınların kalbi erkeklere göre daha küçük. Hemoglobin sayıları daha az. Bakın, depresyon erkeklere göre iki buçuk kat daha fazla. Sağlık harcamaları erkeklere göre üç kat daha fazla.
Hmm.
Bugün bağışıklık sistemiyle ilgili yaşadığınız bütün sağlık sorunlarının yüzde yetmiş sekizi kadınlarda ortaya çıkıyor. Bakın, bu kadar data varken elimizde biz hala erkeklere yönelik egzersiz yapıyorsak burada ciddi bir problem olması lazım. Neden sağlık harcamalarımız üç kat daha arttı kadınlar olarak?